Merhabalar. Bu dersimizde öğrencilerimizden ödev toplamayı göreceğiz aslında. Google Form ile bir dosya toplama formu oluşturacağız aslında. Önceki oluşturduğumuz formlarda soru oluşturma, sınav yapma, optik formla alakalı videolara bakmak istiyorsanız önceki videolardan yukarıdan ulaşabilirsiniz. Öncelikle bir tane Google Form oluşturuyorum. Formun ismi örnek veriyorum. Ödev toplama olsun. Öğrencilerimizin adı soyadlarını toplayalım. Adı, soyadı. Şu an kullandığım sistem bende İngilizce olarak dil ayarı gözüktüğü için İngilizce gözükmekte. Size büyük ihtimal Türkçe gözükecektir bu. Öğrencinin karşısına böyle bir form gelecek. Adını soyadını isterim. Buradan bir soru daha ekliyorum. Sınıfını isterim. Eğer göndereceğiniz sınıflar, şubeler önceden belirliyse kısa cevapla direkt yazmasını isteyebilirsiniz. Ama kendiniz filtreleme yapmak istiyorsanız buradan birden çok seçenekli olarak bunu ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, sınıfından 5. sınıf, 6. sınıf, 7. sınıf, 8. sınıf şeklinde bunlardan bir tane seçilebilir halde yapabiliyorum. Bir daha ekleyelim. Bu sefer de buraya şube yazdırıyorum. A, B, C. Bu sayede öğrenci adını soyadını yazıp sınıfını yazdığı zaman daha sonra gerekiyorsa ben Excel üzerinden kendim bunlara göre sıralama yapabileceğim. Bir daha ekleyelim. Eğer bu formu birden çok kullanacaksanız buraya aşağıya konularda belirleyebilirsiniz. Öğrenci hangi konuya göre video yükleyecekse bunları da belirtebilirsiniz kendiniz. Gelelim. Buraya geliyorum. Dosya türlerinden dosya yükleme kısmından File Upload kısmını seçiyorum. Burada dosya yükleneceğiyle ilgili bilgi veriyor. Continue diyorum ve dosya yükleme ile alakalı ekranım geliyor. Burada direkt yazabiliriz. Dosyalarınızı yükleyiniz. Öncelikle burada belirli dosya tiplerine seçebilirsiniz. İşte resim dosyası mı olsun, PDF dosyası mı olsun. Önceden bunları belirleyebilirsiniz ve sadece o şekilde dosyaları yollamasına izin verebiliyorsunuz. Aynı anda bir formda kaç tane dosya yükleyebilir? Onu buradan seçebiliriz. Bir de maksimum dosya boyutu ne kadar olması gerekiyor? Bunu da buradan ayarlayabiliriz. Öğrencilerimiz cep telefonlarıyla video çekip bu form üzerinden bize bunları ulaştırabilirler.
Eğer buradaki sayımız çok arttığı zaman, eğer çok büyük yaptığımız zaman bize burada bir uyarı veriyor. Bu uyarının amacı çok dosya yüklediğimiz zaman bizim oluşturduğumuz formun belirli bir kapasitesi var. Biraz sonra ayarlardan göstereceğim. Buraya geldim, ayarlara geldim. Şu aşağıda da bizim oluşturulacak dosyamızın, klasörümüzün toplamda ne kadar kapasitesi olduğunu alakalı bunun hakkında bilgi veriyor. Kendimiz bunu buradan ayarlayabiliyoruz. Şu an buradaki soruların zorunlu olmasını istiyorsam şu sağ alt taraftakileri doldururum. Bu şekilde dosya yerimiz hazır. Formu hazırladıktan sonra Send'e tıklayıp buradaki bağlantıya tıklayıp buradaki bağlantıyı kısaltıyorum. Bunu buradan kopyalayıp artık bunu öğrencilerimle paylaşabilirim. Formun nasıl göründüğüne bakacaksak şuraya tıklarız. Nasıl göründüğüne bakalım. Adı, sınıfı, şubesi ve dosya ekleme. Add file diyerek buradan öğrencimiz kendisi dosyayı yükleyecek. Ardından gönder dediği zaman bize gönderecek. Örnek olsun diye bir tane daha yükleyeceğim. Örnek bir tane bu seçtim. Upload'a bastım. Dosya geldi. Deneme. Sınıfımı yazdım. Şubemi yazdım. Submit'le göndere bastım. Şu an ödev toplama olan formuna ödevim gönderildi. Yönetim panelinden ben kendim baktığım zaman yanıtlar kısmından buradan yanıtlarımı görebiliyorum. Eğer formlarını neler yapılsa görebiliyorum ve burada dosyaları da görebiliyorum. Tıklayıp buradan kimin açtığı, kimin yolladığı dosyasını buradan da görebiliyorum. Buraya tıkladığımda Excel olarak bir Excel oluşturacak. Excel oluşturacak yaptığım sorular hangi tarihte yaptı ve dosyanın nerede olduğunu gösteren bir link geliyor. Hatırlarsanız biraz önce Google Formu oluşturmuştuk. Formu oluşturduğu yan tarafta aynı isimli bir klasör oluşuyor. İçine tıklıyorum. Dosyalarınızı yükleyin dediğimiz kısımdaki yer buraya geliyor. İçine açtığım zaman da buradaki dosyam buraya yüklenmiş olarak geliyor. Bu şekilde öğrencilerimizden ödevleri toplayabilir. Kendimiz ödev toplayan bir form oluşturabiliriz. Teşekkürler.